Herkese merhaba. Bugün böyle yumuşacık tuzlu pankek hazırlıyoruz. Bir tane yumurta ekliyoruz. Bir çay kaşığı dolusu tuz ekliyoruz. Bir su bardağı süt ekliyoruz içerisine. İlk olarak bunları güzelce çırpıyoruz. Daha sonra yavaş yavaş içerisine unumuzu ilave edeceğiz. Bir paket kabartma tozu kullanıyoruz. Toplamda bir buçuk su bardağı un yeterli olacaktır. Pürüzsüz bir hali alana kadar güzelce çırpıp karıştırıyoruz. En son yine hamurumuzun içerisine bir yemek kaşığı yağ ekleyip hazır hale getiriyoruz. Böyle koyu kıvamlı bir harç elde ediyoruz. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ben ayçiçek yağı kullandım. Güzelce çırpıyorum ve hazır pişirme aşamasını geçebiliriz. Tavamı ocağın üzerine aldım. Orta ateşte ısınmasını bekledim. Kıvamını görüyorsunuz. Gayet katı kıvamda. Bir kaşık yardımıyla alıp hafif şöyle düzeltiyorum. Yani bir e, çay tabağı büyüklüğünde yapmanız yeterli olacaktır. Ocağım orta ateşte. İlk olarak bu şekilde pişmesini bekliyoruz. Daha sonra da yönünü çevireceğiz. Şöyle bir spatula yardımıyla alıyorum ve çeviriyorum. Hafif üzerinden bastırıyorum. Gayet güzel pişti. Şimdi pişen pankeklerimi alıyorum. Kalan hamuru da yine aynı şekilde hazırlamaya devam ediyoruz. Tamamını hazırladım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zilinizi açmayı unutmayın. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.